Yeryüzünde en çok istismar edilen şey İslam'dır. İstismar edenlerin ilki, İslam adı altında insanlara şirk, küfür ve bid'atleri yayan tarikatlar ve şeyh diye tabir ettikleri yöneticileridir. İkincisi, İslam adı altında siyasi parti kurup, insanlara aynı şekilde şirki, küfrü pazarlayan partiler ve yöneticileridir. Acı olan şey, Müslüman olduğunu zanneden ve iddia eden bu iki güruhun yapmış olduğu hatalar, yanlışlar ve kötülüklerin İslam'a mal edilmesidir. İslam'ın da bu iki güruhun yaşadığı hayat olduğunu zanneden gençlik, ateizme ve deizme yöneliyor. Ateizm ve deizmi topluma pazarlayan küresel sistem, nesli dilediği şekilde hareket ettiriyor. Küresel sistemin istediği şey de tam olarak budur. Ey gençlik! İslam'ı Kur'an ve sünnet ekseninde, selefin yani sahabe, tabi'in ve onlara ihsan üzere tabi olanların anladığı, teslim olduğu ve yaşadığı şekilde araştırın, öğrenin ve yaşayın.